Hepinize merhaba. Bugün Milkchoco'ya devam ediyoruz. Yani bu oyun büyük bir arada başlıkta şey diye görmüşsünüzdür. Çocukluğumuzda çok oynadığımız oyun falan. Çünkü bu oyun gerçekten bazı çocukların çocukluğunu temsil eden bir FPS Battle Royale oyunu. Söylerken öldüm bu arada. Hadi map yüklensin. Aa, yüklendi. Tamam, gel gel gel. Gel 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 gel. Oha, nereden vuruyorsunuz? Nereden vuruyorsunuz? Nereden? Bak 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 şimdi bak. Hayır ya. Şimdiden mi? Gerçekten şimdiden mi? One team. Öyle bir grup mu varmış la? Ben gruba baktım da göremedim. Gelin, bu map benim işim aga. Bu map benim işim. Gel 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 gel. Bak bir anda önlerine çıktım, nasıl geldi bu? Geber. Geber. Arkadaşlar o kişi birden dalırsak diyeceğim de kimse dalmaya. Ya bu oyunu oynayanlar niye oyunu bilmiyor ya? Abi bak bu biliyor bak. O biliyordu. O gerçek anlamda biliyordu bu oyunda nasıl oynanacağını. İyi yanından bakarsak karşı takım da nasıl oynanacağını bilmiyor. O yüzden rahat. Şuna bak, iki kişi ben öldürmüşüm. Oyunda 4 kill'imiz var maksimum. Geber. Hop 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 hop. Hop. Abi bir dakika dur. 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 Geberin. Yer. Abi ya bu silah çok iyi yalnız ha, mavili. Şu yukarıda gösteriyor bak. Gerçekten gösteriyor. Çok iyi bir silah bu, 50 mermisi var. Lan yürü git. Yürü git. Geber. Hayır, mermim kalmamış. Abi bu şey de patlamıyor ya bir de. 2 saat boyunca. Ya bak ya. Bir de duvar arkası görme özelliğine de sahip o karakter. Ama umurumda değil çünkü hemen patlatabiliriz. Tak.
Dur, ratatıt ratatıt ta derken adam tekte öldü la. Şöyle bir tek ben iyiyim ha. Başka iyi olan yok. Gel bak. Adam benim özel gücümden kurtuldu diyeceğim de. Nasıl kurtuldu lan? Hile misin sen? Hile. Vallahi hile. Geber. Yaklaşma. Bu arada özel gücümüz var ve onunla ben çekiyorum oyunu, bilmeyenler için söylüyorum da bilmeyen de yoktur. Bu oyunun Play Store'da 50 milyon indirmesi var zaten. Bir zamanlar hatta Play Store'da bilmem ne kaçıncısıydı bilmiyorum ama. Ya abi ya hiç vurmuyor bizimkiler şuna ya. Vur aga, vur vur vur. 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 Ay bunu çok boşuna attım ama ya. Gel gel. Gel gel. Eskiden böyle bir ses çıkartıyordu ha. Gerçekten bunu önceki videolarımda da söylemiştim tabi de. Hayır ya. Abi bunun bir kısmı boş mu böyle, kabuğunun orta kısmı, nasıl yaşıyorsun lan sen? Aa! Cesede bak. Aa! Şu kedi karakterini ben de alayım var ya, dünyanın şampiyonası olacağım şu oyunda ama. Geber. Ya kedi çok güçlü ya. Elinde de bayağı iyi bir silah var. Sürekli Assul FPS, pardon. Assul FPS bizim eski kanal adımız. Ben Assul player. Evet. Eskiden sadece bir FPS kanalıydık. Şimdi genel bir oyun kanalıyız. Genel dediğim de tüm oyunlar. Ve nasıl kazandıysak da ölmedi bile. <gasps> La bir an şey oldu sandım ya. Aga be. Bir an sonuncu levele geldim sandım bu karakterde. Aga be. Bir de birinci olmuşuz. Çok.